Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarınızla aranızda olan husumeti ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alalım ve daha sonra çıktısını alalım. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şimdi burada nokta koyduğum yere arkadaşınızın adını ve sizin adınızı, altına da anne isimleri ve doğum tarihleri gelecek şekilde yazalım. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işlemimiz sorun yaşayan iki çiftin birbirine ayrılmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemi yapabilmemiz için iki kişinin resmini buraya koyuyorsunuz. Bilgisayar çıktısı alıp daha sonra altına isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdı ateşle yakıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde kişiler birbirlerinden ayrılacaktır. Eğer ki sorun yaşarsanız, problem olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgiyle sizlere yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.